Selam Elazığ. Selamünaleyküm. Kadim şehir Elazığ'dayız. Yurtbaşındayız. Uğur Bey'le, Uğur Devrem'le birlikteyiz. <laughs> Nasılsın kardeşim?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Hilal Hanım, dün gece Elazığ'a geldik, doğru mu?
Evet, dün geldik Elazığ'a. Gece saatleriydi işte, sabah da kalktık şimdi. Serdar abi var sayfadan, Allah razı olsun yazan, motosikletini alacağımız kişi. Onun yanına doğru gidiyoruz bakalım. Motosikletin marka modelini şu an sadece Fatih biliyor. Biz bilmiyoruz. Bize sürpriz olacak bakalım.
Sürpriz dedim. <laughs> Uğur çatlıyor <laughs> sürpriz için. Bugün nasip olursa Uğur kardeşimle birlikteyiz. Bugün değil tabii, birkaç gün boyunca.
Evet.
Uğur benim kardeşim tam manasıyla. Yenge hanımla birlikte de nasip olursa iki motor, iki çift, iki motosikletçi çift olarak gezeceğiz.
İnşallah.
Elazığ var planlarımızda, Tunceli var, bir de Erzincan var. Bir de Diyarbakır düşünüyoruz da kul plan yaparken kader gülermiş, dur bakalım neler çıkacak. <laughs> Burada da Zümra ile Ali var. Ali, Zümra, görüşürüz. Selamünaleyküm. Elazığ'a geldik malumunuz. Kadim şehirdeyiz. Serdar abimle sosyal medya üzerinden yazıştık. Dedi ki motor ihtiyacınız var, ben sizi karşılayayım dedi. Allah razı olsun. Burada Elazığ sürücü kursunun sahibiymiş aynı zamanda. Aynı zamanda hocam, Türkçe öğretmeni.
Tabii.
Abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Biz Hacı Tulpar'ı bıraktık geldik, ne yapacağız derken ya dertlenmeyin genç adam dedim. <laughs>
Tabii öyle.
Aslan Kral var burada dedin. O seni 2200 ise 1250 veriyorum dedin. Var olasın, sağ olasın.
Sağlıkla gezin. Güzel şehrimizde dolaşın.
Elhamdülillah.
Sizi de takip ediyoruz severek.
Allah razı olsun.
Takdir ediyoruz birlikteliğinizi, içeriklerinizi.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin, amin abi.
Ben de Türkçe Edebiyat öğretmeniyim. Elazığ sürücü kursunu işletiyorum.
Hı hı.
Motosiklet temel eğitimini veriyorum ehliyet almak isteyenlere. Tabii sizlerin de geldiğini duyunca tanışıp bir takipçiniz olarak sizlere bir yardımcı olmak istedim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Sizden de.
Bir Müslümanın bir Müslümanın sıkıntısını gidermesi, Rabbim senin de sıkıntını gidersin inşallah.
Tabii. Amin. Amin.
Hem manevi olarak söylüyorum, hem kalben olarak söylüyorum, hem insanlık olarak söylüyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Rica ederim.
Elazığ sürücü kursu dedin abi.
Tabii.
O zaman biz sizin sürücü kursuna gelecek olanlardan da bir indirim isteyelim ya.
Hı hı.
Hani hem bizim bir faydamız olur mu bilmiyorum.
Tabii.
Hem sizin gibi tatlı insanları bulsunlar, şey yapsınlar.
Tabii. Ay ay.
Ne yaparsınız abi bize?
Sizin isminize geldikten sonra hem eğitim konusunda hem de ücret konusunda en az %10 bir indirimimiz olur kendilerine.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim sizden de.
Sağ olasın. Aslan Kral 3 gün bizimle birlikte inşallah.
İnşallah.
Krallar gibi gezeceğiz onunla.
İnşallah.
<laughs> Eyvallah.
Tekerinize de taş değmesin normal tabirle.
Amin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
İnşallah.
Sağ olun.
Sağ ol.
Hay maşallah, hay maşallah size, hay maşallah.
Neredesin yerini göremiyorum.
Ha bak burada, bir de tepede.
Hani neredesin?
Bak bir burada bir de.
Ha, tamam gördüm.
Hay maşallah size, hay maşallah.
Keban'dan çıktıktan sonra Kemaliye Taşyol'a gidiyoruz şimdi. Çok güzel manzaralı yollardan geçiyoruz gerçekten. Dağın tepesinden dağın eteklerine kadar indik. Virajlı, güzel manzaralı yollardan. Şimdi Taşyol'a doğru gidiyoruz.
Kemaliye'ye gelmişken motorcuların ziyaretgahı bizden bir eser bırakmadan olmaz. İki gezgin motorcu çift de buradaydı. Aha, ortaya yaptım. Her iki gezgin motorcu çift buraya bakıp kendini görebilir. <laughs> Selamünaleyküm. Hilal Hanım, neredeyiz?
Şimdi Kemaliye'ye geldik. Güzel yollardan geldik diyelim.
Motorcu için mükemmel yollar, bol virajlı yollar. Ama arabacılar için aynı şeyi söyleyemem. Aşırı derecede virajlar vardı. Böyle arabada olsan herhalde en azından Hilal Hanım senin miden bulanırdı diye düşünüyorum. Doğru mu?
Evet, yok kesinlikle. Yani doğayla iç içe böyle yollarda motor tabii ki çok başka oluyor. İyi ki de motorla gelmişiz buralara. Biz ilk defa geliyoruz.
Evet, motorcuların zaten ziyaretgahı. Nereye gidiyoruz şimdi? Kemaliye Taşyol'a gidiyoruz.
Evet.
Kemaliye Taşyol'da da Karanlık Koy'a gideceğiz nasip olursa. Fırat Nehri'nin kenarından gidiyoruz. Fırat Nehri, biliyor musun orası?
Evet.
Yollar çok güzeldi. Dediğim gibi aşırı virajlıydı. Bir de yolda gördüğümüz dağ keçilerini birkaç yerde gördük. Keklikleri gördük. Ya Rabbimin o kadar güzel emanetleri ki, o kadar güzel yaratıkları ki. Başlar olsun. Çok tatlıydı değil mi ya?
Evet, kesinlikle. Yollar da güzeldi. Öyle hayvanlarla karşılaşmak tabii ki de ayrı güzeldi. Kemaliye de gerçekten çok ayrı bir güzellikte. Ahşap genellikle zaten binaların dışı. Coğrafya kaderdir dedik, hatta az önce ona güldük.
Aynen öyle.
BİM A101 olsun, işte banka şeyleri olsun, şubeleri olsun.
Kaplamalar.
Hepsi ahşap kaplamayla. Çok güzeldi yani, çok farklıydı. Hala da binalar zaten öyle devam ediyor. Ya taştan yapım var çok fazla, bir de dış kısmının ahşapla kaplı olması. Çok yani ayrı bir atmosfer, ayrı bir hava katıyor tabii ki.
Şekil A'da olduğu gibi.
Evet.
Uğurgil'le arkamızda iki motor geliyoruz. Biraz geriden geliyorlar onlar şu an. Ya şeylerin, çay ocaklarının manzaraları bile harika ya. Otur Fırat Nehri'ni izle yani. Bir taraf Keban Barajı'na uzayan. Dağlar Toroslara benziyor. Yani görünce böyle insan mutlu oluyor. Bak böyle geyik tabelası, dağ keçi tabelası vesaire. Gördükçe de mutlu oluyorsun. Bir eskiden tabelaları görürdük, derdik ki ya var mı acaba falan diye. Ama artık var diyoruz.
Harika yollar, harika yerler. Burada bir duralım, mola verelim bence.
Evet, az önce Kemaliye girişte tabelaya şey yapmıştık. Kemaliye tabelasına da yapıştırmıştık. Şimdi dedik ki taş yola da gireceğiz. Hemen taş yola da yapıştıralım diye. Yani çok güzel stickerlar var. Dedik iki gezgin motorcu çiftin sticker'ı da olsun. Eksik olmasın dedik. <laughs>
Evet, safari arabaları geldi. Karanlık Kanyon'un girişi Hilal Hanım. <laughs>
Çok güzel görünüyor.
Yoruldu ama değdi değil mi?
Aslında şu an ışıklar çok belli değil telefonda ama. Oo.
Al o zaman sana belirli.
Ya tabii ki biraz yorulduk ama gerçekten de yeterli değil.
Afrika TV mi GS mi diyorlardı. Al sana ikisiyle de geldik. Hangisini diyorsan onunla. <laughs>
<laughs>
Böyle safari araçları da geliyor. Yine burası da Fırat suyunun devamı, biliyor musun?
Evet, karşıda şey var. Tekneler, feribotlar falan.
Hı hı. Ya işte aslında zaman olacak, buradan devam edeceksin, biliyor musun?
Ay evet. Bizim zaten hiçbir şeyde çok fazla zamanımız olmuyor tabii meslekten dolayı. İzinlerden dolayı diyelim.
Memur gezen diye aslında iki gezen motor çift değil de iki memur gezen çift diye yapacaksın.
<laughs>
Birçok şeyin manasına ulaşıyor. Ya her şeyi tıkış tıkış yapıyorsun ya her şeyi koştur koştur yapıyorsun. İzin kısa.
Evet.
Ama Allah'a şükürler olsun, az da olsa öz oluyor.
Çok şükür tabii ki.
Bir de güzel dostlarla birleşince tadı daha güzel oluyor.
Manzarayı falan dağlar.
Çok güzel anılar biriktirdik ve çok güzel fotoğraflar çekildik. Şimdi bir sürü anılarla Elazığ'a geri dönüyoruz. Elazığ manzaralı Harput Tepesi'nde günü kapatıyoruz.
Tamam, kolay gelsin.
Çocukları sevindirmek için balonlarımızı aldık ve artık eve dönüyoruz. Bugün Elazığ ve Erzincan Kemaliye turumuzu tamamladık. Gerçekten harika bir gündü. Yarın rotamız Diyarbakır ve yine dolu dolu bir program bizi bekliyor. Bu videoda sadece birinci bölüm, ikinci günün görüntüleri bir sonraki videoda olacak. Takipte kalın.